Merhaba arkadaşlar, ben Yücel Solak. Bir evvelki dersimizde üye olurken resim ekleme işini yapmıştık. Bu dersimizde e, üyelik onay maili göndereceğiz ve bu maili onaylamayı göstereceğiz nasıl yapacağımızı. E, burada yalnız bir geçen dersimizde ihmal ettiğimiz bir nokta var. Onu unutmadan yapalım. Şimdi kullanıcıya resim ekletmiştik. Ama kullanıcı resim eklemezse ne olacak? Buraya şimdi mesela hatırlıyorsanız e, nerede? If F U resim has file demiştik. Eğer resim seçildiyse şunları yap. Peki resim seçilmediyse ne olacak? İşte böyle bir durumda şu şekilde bir yöntem uygulayacağız arkadaşlar. Ee, kullanıcı resimleri klasörüne iki tane resim ekledim ben. Resim yok ve resim yok iki isminde P N G dosyaları bay ve bayan için ayrı ayrı kullanacağım. Ee, bunlar için o zaman bizim resim adımız vardı hatırlıyorsanız veri tabanına kaydettiğim. Şu şekilde yapacağım. Else diyorum. Yani eğer seçilmediyse, dosya seçilmediyse bu defa herhangi bir yükleme işlemi yapmayacak. Sadece veri tabanına bu resimlerin isimlerini kaydedecek. O zaman diyorum ki if, tabi bayansa farklı, erkekse farklı, rd erkek nokta checked'sa resim adı eşittir. Bakalım, büyük küçük harfe dikkat etmemiz lazım. Büyük harfle yazmışız. Resim yok nokta P N G olacak. Else resim adı eşittir resim yok iki nokta P N G olacak. Evet, yani ya resim yükleyecek, işte oradaki belirli ismi, kullanıcının mail ile alakalı ismi verip bir resim yükleyecek ya da eğer resim seçilmediyse veri tabanına bu ismi kaydedecek. Resim yükleme işlemi yapmayacak, sadece buradan okuyacak. Her kullanıcı için, erkekler için bunu, bayanlar için bunu, her kullanıcı için bunu göstermiş olacak. Yükleme işlemi yapmayacak. Şimdi bunu tamamlamış olduk. Şimdi bundan sonra yapacağımız şey üyelik onayıyla alakalı yeni iki tane hücre eklememiz gerekiyor. Evet, S Q L'imi açıyorum. Ee, kullanıcı tablosunu açıyorum. Design kısmına geldim. Şimdi e, üyelik onay mailinde ben e, normalde nasıl yapılıyor bilmiyorum açıkçası. Kendim bir yöntem uyguladım ve oldu bu şekilde size de anlatacağım. Sayı isminde bir değişken tanımlıyorum. Int olarak. Daha sonra bir de onay isminde bir değişken tanımlıyorum. Ya da sayıyı int tanımlamasak da olur. Çünkü nasıl bir arttırma, azaltma gibi bir durum söz konusu değil. Nvarchar max yapalım sayıyı. Onayımız int olacak. Onayda şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. İlk başta onay null olacak ya da sıfır yapalım onayı. Şurada default value kısmına sıfır verelim. Yeni bir kayıt yapıldığında onayını hemen sıfır yapacak bunun. Ta ki biz bunu onaylayıp bir haline getirene kadar kullanıcının onayını kabul etmemiş olacağız. Yani şimdi bir sayı hücresi ekledik. Nvarchar max, bir de onay ekledik int ve default'una sıfır değeri verdik. Şimdi kod kısmımıza gelelim.
Burada e, sayıyı ve onayı buraya eklememiz, e, onayı zaten eklememize gerek yok. Direkt sıfır alacak. Sayıyı eklememiz lazım buraya. Şuraya geldim. Virgül sayı diyorum. Kopyalayalım. En sona virgül et sayı dedim. Şimdi aş alt tarafa sayıyı gireceğiz. Tabi nereden gireceğiz? Az sonra göstereceğim. Parameters nokta add sayı virgül sayı diyelim. Böyle bir değişken tanımlayacağız şimdi. Şimdi arkadaşlar rastgele bir sayı üretmemiz gerekiyor bizim. Rastgele sayı üretme işini random ifadesiyle yapıyoruz. Öncelikle iki tane değişken tanımlayalım buraya. Int sayı, int sayı iki. Şimdi random ifadesini kullanıyorum. Şurada random sayı iki eşittir new random diyorum. Alt tarafta sayı eşittir sayı iki nokta next diyorum. Parantez açıp kapatıyorum. Şimdi bu şekilde e, bırakırsam int değerini alabileceği maksimum değere kadar rastgele bir sayı üretecek. Ben buraya örneğin yüz yazsam sıfır ile yüz arasında bir şey üretecek. Ben tabi e, bu şekilde bırakacağım. Rastgele bir sayı alması daha mantıklı böyle bir şey için. Şimdi sayımızı burada rastgele olarak sayfa ilk açıldığında belirlemiş olduk. Buraya geliyorum şimdi. Sayı ifadesini de girdim zaten buraya. Bunu halletmiş olduk. Şimdi üye olma işlemi bittikten sonra arkadaşlar buraya yeni bir sayfa açıyorum. Add new item diyelim. Default iki bunu siliyorum. Üye tamam nokta A S P X. Select master page diyorum. Master ikiyi seçtim. Evet, şöyle bir sayfa geldi karşıma. Şimdi buraya şu şekilde bir yazı yazayım. Üyelik işleminizi tamamlamak için mail adresinize gönderilen linki tıkla, tıklayarak diyelim üyeliğinizi onaylayınız. Yani cümle devrik olabilir. Siz kendiniz düzeltebilirsiniz öyle olursa. Şimdi e, şuraya gelelim. Bunları da bir div içerisine alalım. Hemen basit bir görsellik verelim buna.
P'leri silebiliriz bile. Bunlarla işimiz yok. Şu div'e hemen bir stil atayım. Font Arial, font size on üç piksel olsun. Renk olarak fümeyi seçelim. Bir bakalım görüntüsüne nasıl oldu. Evet, bu şekilde bir yazı göstermiş olduk. Kalın yapabiliriz. Biraz daha ilgi çeksin. Evet, şu şekilde bir yazı göstermiş olduk. Üyelik işleminizi, tam, işleminizi tamamlamak için mail adresinize gönderilen linki tıklayarak üyeliğinizi onaylayınız. Tamam, bu şekilde bir yazı yazdırmış olduk. Şimdi e, burada ne yapacağız? Üye ol sayfasında şuradaki üyelik işlemi bittikten sonra response redirect ile kullanıcıyı üye tamam sayfasına yönlendireceğim. Üye tamam nokta A S P X'e gidecek. Yalnız giderken kullanıcının mail adresini göndereceğim ve böylece kullanıcıya orada mail atacağım. E-mail eşittir. E-mail'ini nereden alacağım? Burada bir data row oluşturmuş muyduk? Yok, hemen bir data row oluşturalım. Kullanıcının bizde neyi belli? Şu an zaten kullanıcının e, bu sitede olduğuna göre, bu sayfada olduğuna göre e, session kullanıcı I D'si elimizde mevcuttur. Hemen şurada bir data row oluşturabiliriz. D R mail diyorum. Class get data row select email from kullanıcı where. Ya hatta pardon arkadaşlar, burada böyle bir şey yapmamıza gerek yok. Dikkatim dağıldı. Ee, hatırlıyorsanız zaten üye ol kısmında kullanıcıya mail adresi girdirtiyoruz zaten. Direkt buradan şunu yapabiliriz. Artı txt email nokta text. Çünkü daha zaten veri tabanında henüz bir kayıt işlemi gerçekleşmedi. Veri tabanından alma gibi bir şansımız yok. Kullanıcının girdiği mail adresini alıp aktaracağız şimdi. Şimdi bunu aktarma işlemini gerçekleştirdik. Şimdi burada bunu yakalamayı yapalım. Hemen kod kısmına geliyorum. Şurada eklemem gereken satırları ekleyeyim. Metodumu, class'ımı ekledim metotları. E, try catch blokları içerisinde alalım gene. Şurayı sileyim, kalabalık yapmasın. Evet, string ifadeyle tanımlayalım. Email string email dedim. Email eşittir request pardon nokta query string email diyorum.
E-mailimizi aldık burada. Şimdi e-mailini aldığımız bu kişiye, şu e-mail'e bir mail göndermeyi göreceğiz. Şimdi mail kodlarımı başka bir sayfadan alıp ben buraya yapıştırıp size satır satır anlatacağım ne işe yaradıklarını. Buradan kullanmış olacağız. Tabii şu an gördüğünüz gibi bunların altında kırmızı çizgi oluştu. Üzerine geliyorum. Çift tıkladığımda hemen onunla alakalı kodu şuraya gördüğünüz gibi ekledi. Şimdi de şunda var aynı şey. Bakın gene bunda da üzerine geldim. Listeyi açıp çift tıkladım. Hemen sistemde de ekledi ve kırmızı çizgiler kalktı. Şimdi burada neler yapıyoruz arkadaşlar? E, mail göndermek için önce mail mesaj e, M S G ismini verdiğimiz bir şey oluşturdum. Bir yeni mail mesaj oluşturdum. New mail mesaj diyorum. Burada yeni bir açıklama yazalım yanına. Yeni bir mail nesnesi oluşturuldu diyelim. Burada yeni bir mail nesnesi oluşturuldu. Ee, şurada bazı standart şeyler var. Mesela M S G is body H T M L true diyoruz. Burada e, body kısmında, yani mail gönderdiğimiz içerik içerisinde H T M L kodları kullanılabilsin mi? Bunu yazıyoruz burada. True, false yazarsak bu kodlar mesela B R ile B R etiketiyle alta ineceğimizde eğer bunu false yapmış olsaydık böyle bir imkanımız olmayacaktı. Bunun açıklamasını yapalım. Mail içeriğinde H T M L etiketleri kullanılsın mı? Daha sonra M S G to add kısmında kime gönderiyoruz mailimizi? Biz hatırlıyorsanız deminki sayfadan gelirken o e-mail adresini almıştık. Ben buraya direkt değişkenin ismini yazdım o nedenle. Şuraya kime mail gönderilecek? M S G from kısmında mail kimden geliyor? Ee, e-görsel eğitim at gmail nokta com'dan geliyor dedim ben. Ve şurada da kullanıcıda e, görünecek olan mail geldiğinde e görsel eğitim nokta com yazısı görünsün diyorum. Şuraya açıklama yazalım. Mail kimden geliyor? Hangi ifade görünsün? Bir alta indim. Mailimin konusunu yazıyorum. Konusu. Buraya işte ne diyebiliriz? Üyelik onay maili. Şurada mailimizin içeriği diyoruz. Mailin içeriği. Daha sonra şuradan alttaki kısımlarda e, şu S M T P client kısmında e, maili göndereceğimiz ve şeye bağlanıyor. Mail gönderme sistemine bağlanıyor. Alt tarafta mail adresimizi giriyoruz. Hangi mailden gönderiyorsak ve şifremizi buraya yazıyoruz. Daha sonra port ve hosting bilgilerimizi giriyoruz. Ben Gmail üzerinden gönderiyorum. Bu kısımlar sabit. En alt kısımda da send M S G diyerek şuradaki M S G ismiyle oluşturduğumuz maili göndermiş oluyoruz. Şurada M S G isimli mail gönderiliyor. Şuraya kullanıcı adı şifre diyelim. Gmail üzerinden gönderiliyor. Evet, herhalde bu açıklamalar mail göndermeyi tamamen anlatmış oluyor. Şimdi gelelim biz kullanıcıya nasıl bir mail göndereceğiz arkadaşlar. Öncelikle bir link göndereceğim kullanıcıya. Kullanıcı bu linke tıklayacak. E, tıklayacağı linkte şöyle bir şey yapacağım. H T T P e görsel eğitim nokta com içerisinde üye onay nokta A S P X diye bir sayfaya göndereceğim kullanıcıyı. Daha sonra bu kullanıcıya x eşittir sayı diyeceğim. Tabi burada şu an sayı değişkenimi tanımlamadığım için hata veriyor. Sayı değişkenini göndereceğim kullanıcıya, x değişkeni üzerinden sayı ifadesini. Diğer sayfaya geldiğinde de bu x ifadesini alacağım ve veri tabanında karşılaştırmaya çalışacağım. Ve burada ayrıca bir de e-mailini göndereceğim kullanıcıya. Geldiğinde e-mail'i de getirebilirim. Bunu yapmaya da bilirdim istersem. Şimdi e, bunu sayıyı alalım. Şuraya int sayı diyorum. Sayımızı nasıl alacağız? Şu an artık veri tabanından alabiliriz. Data row dr sayı diyelim eşittir class get data row select yıldız from kullanıcı where kullanıcı pardon mail adresine göre alalım. Email eşittir email diyorum. E-mail'i bu olan satırı çeksin buraya. Ve buradan sayıyı alalım. Sayı eşittir convert to int otuz iki diyeceğim çünkü int olarak tanımladım. Convert to int otuz iki dr sayı sayı to string diyorum. Evet, sayı ifademizi almış olduk. Şimdi burada e-mail'i göndermeyebilirim demiştim. Ee, zaten bunu sileceğim şimdi. E-mail'i neden gönderdiğimi söyleyeyim. Şu sayının tabi başındaki ifadeyi ufaltalım. Harfi tanısın. E-mail'i niye gönderdim? Ben bir evvelki çalışmamda e, üye onay diye yeni bir sayfa oluşturmamıştım. Kullanıcıdan gelen linki de üye tamam sayfasına getirmiştim. O nedenle burada e-mail'i aldırdığım için tekrar e-mail'i gönderip geri almayı denedim. Ama şu an buna ihtiyacımız yok. Bunu yapmayabiliriz. O nedenle ben bunu siliyorum buradan. Sadece şu an kullanıcıya e, x değişkeni üzerinden sayı ifadesini gönderiyoruz. Diğer tarafta da bu x'i alacağız. Veri tabanındaki sayıyla karşılaştırıp doğruysa onaylamış olacağız. Yani şu an burada mail gönderme işlemimizi yapmış olduk. Kullanıcıya bu mail gelecek. Maile tıklayacak. Üye onay sayfasına gelecek. O zaman hemen üye onay sayfasını oluşturalım.
Üye onay nokta A S P X Master Page ikiden seçtim. Burada kullanıcıya ne diyecek? Şu diğer taraftakini hemen kopyalayalım. Sadece yazıyı değiştirelim. Bir daha div oluşturmak zorunda kalmayalım. Kopyaladım. Üyeliğiniz aktifleştirilmiştir. Giriş yaparak e, derslere yorum yapabilirsiniz diyelim. Ve ana sayfaya yönlendirelim kullanıcıya, bir link verelim. Ana sayfaya gitmek için tıklayınız. Tıklayınız ifadesine bir link verelim. A href default nokta A S P X. Buna tıklayarak ana sayfaya gidebilecek. Şimdi tabii bu işin e, sadece ıvır zıvır kısmı, asıl kod kısmına gelelim. Önemli olan bu. Burada ne yapmamız gerekiyor? E, şu satırlarımızı hemen ekleyelim. Try catch bloklarımı açıyorum. Şimdi burada ne yapacağım? Kullanıcı bu sayfaya gelirken bana x değişkeni içerisinde sayıyı getirecek. O zaman ben önce burada x'i almam gerekiyor. Şurada hemen tanımlayayım. Int x diyeyim. Ve x'i alayım burada. X eşittir request query string diyorum. X. X aldım. Şimdi eğer bu x ifadesi e, x'imizi string tanımlamadığımız için tabi hata verdi. X'i string yapalım. Nasıl olsa nvarchar tanımlamıştık. Çok fark etmeyecektir o nedenle. E, şimdi x ifadesini aldık. Bu x ifadesi veri tabanındaki sayı ile aynı mı değil mi ona bakacağız. E, tabii şimdi burada kullanıcıdan mail adresini almadık. Evet, şimdi burada bu problemimiz ortaya çıkmış oldu. E, demin diğer tarafta mail adresini silmememiz gerekiyordu demek ki. Burada tekrar mail adresini alacağız. Bu mail adresine göre veri tabanından veri çekeceğiz. Ben onu unutmuştum. Şurada tekrar biz e, demin sildiğim şeyi tekrar yapıştırıyorum geriye. Yani kullanıcıya maili de atmış olacağım. Şurada bir tane tırnağımız fazla oldu. Evet e, ve diğer tarafta bu e, maili tekrar alacağım. Şimdi gene üye onay kısmına geliyorum. Burada string mail email diyorum.
Şurada buna da aynı şeyi yapalım. Boş geçmesin. Ve mailimi de alıyorum. Yani kullanıcı bana hem maili gönderecek hem sayıyı gönderecek ki veri tabanından sayıyı o mail sayesinde kontrol edeceğim. Bakın şimdi hemen bir data row kuruyorum. Data row dr sayı eşittir class get data row select sayı from kullanıcı where mail eşittir email. Evet, şimdi veri tabanında bu e-mail adresim artık kayıtlı. Ee, bu e-mail adresine ait olan sayıyı D R sayı data row'una getirdim. Şimdi bunları kontrol edeceğim. If diyorum. Eğer x eşit eşit, e, tabii bunu convert ile çevirmem lazım. Convert to int otuz iki D R sayı içerisindeki sayı, pardon, string tanımlamıştık. Bunu çevirmemize gerek yok, doğru. To string diyorum. Eğer ki bizim e, mailden gelen x ifademizle veri tabanındaki sayı ifadesi birbirine eşitse o zaman ne yapacağım? Güncelleme kodlarımı yapacağım. Onay ifadesini güncelleyeceğim. Class nokta C M D diyorum. S Q L kodlarımı yazıyorum. Update kullanıcı set onay eşittir bir yapıyorum. Kimin onayını bir yapıyorum? Where, bunu yazmayı unutmazsanız, unutursanız eğer tüm kullanıcıları yapacaksınız. E-mail eşittir e-mail adresi e-mail olan, yani gelen mailden gelen e-mail olan kullanıcının onayını. Evet, son kez daha e, bir iki karışıklık oldu. Son kez daha bir genel özetini geçip bitirelim. E, üye olduk. Üye olduktan sonra üye, ol, tamam, üye tamam sayfasına geldik. Burada kullanıcıya bir mail gönderdik. Mail de üye onay sayfasına geldi. Gelirken X ifadesine veri tabanındaki rastgele sayı değişkenimizi atadı. Ayrıca e-mailini bu linke koydu. Ve tıkladığında bunlar gelmiş oldu. E-mail ve X değişkenlerim gelmiş oldu. Üye tamamlayışımız bitti. Üye onay kısmında X'i ve mail'i aldırdık. Mail'e göre data row'umuzu kurduk. Data row'dan sayı değişkenimizi çektik. X ile sayı aynıysa biz onaylama işlemimizi gerçekleştirelim dedik ve update'imizi yaptık. Bu şekilde kullanıcımız onaylanacak. Şimdi ben size bunun uygulamasını göstereyim.
Şu an tabii e, lokalinizdeyken bunu çalışamayacaksınız. Çünkü e, internet üzerinde olması gerekiyor. H T T P ile tanımladığınızdan dolayı. İnternete atarsanız ancak bunun onaylamasını göreceksiniz nasıl olduğunu. Şimdi ben e görsel eğitim nokta com'a gireyim. Burada çünkü o sistemi ben kullandım. Buraya üye olayım. Nereye gidiyorum at gmail nokta com olarak üye oldum. Rastgele bir şifre gireyim şimdilik. Ad soyadı dolduralım yoksa hata verecek. İlimizi ilçemizi seçelim. Kaydet diyorum. Bakın şu an üye ol sayfasındayım. Üye tamam nokta A S P X sayfasına geldi ve e-mail eşittir nereye gidiyorum at gmail'i alarak geldi gördüğünüz gibi ve mail adresinize üyelik onay maili gönderilmiştir. Tıklayarak aktifleştirebilirsiniz dedi. Şimdi bakın e, gelelim mail adresimize. İnternet şu an biraz yavaş arkadaşlar, biraz yavaş açılıyor. Evet, gördüğünüz gibi e görsel eğitim nokta com ifadesiyle bir mail geldi. Konu üyelik onayı için tıklayın. Açtım mailimi. Evet, üyelik onayı için tıklayın linkini gördüm. Tıklıyorum buna. Bakalım nereye gidecek. Evet, üye onay nokta A S P X dedi. X eşittir şu sayı, e-mail eşittir bu. İkisini gönderdi. Üyeliğiniz aktifleştirilmiştir. Ana sayfaya gitmek için tıklayınız dedi. Ana sayfaya gidelim. Oradan girişimizi yaparız. Burada da yapabiliriz tabii de. Deneyelim hemen. Giriş diyorum. Evet, gördüğünüz gibi girişimizi yaptık arkadaşlar. Evet, üye onay mevzusu da bu kadar basit. Bu şekilde üye onay yaptığınızda kullanıcılarınızın mail adresi daha reel olmak zorunda kalacak. Rastgele maillerle sitenize üye olamayacaklar. Evet, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.